Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nı sorular üzerinden tekrar edeceğiz. Sınava çok az bir zaman kaldı. Bu kalan kısa süre zarfında ne kadar soru çözersek, ne kadar tekrar edersek bizim için o kadar iyi. Dilerseniz hiç zaman kaybeden, kaybetmeden başlayalım sorularımızı çözmeye. Birinci sorumuzla başlayalım. Yukarıdaki metinde sözü edilen nazım türü aşağıdakilerden hangisidir? İslamiyet'ten önce Yu adı verilen cenaze törenlerinde ölen kişilerin ardından söylenen şiirlerdir. Divan edebiyatındaki karşılığı mersiye, günümüzde ise karşılığı, karşılığı ise ağıttır. Neydi arkadaşlar? Saguydu değil mi? Divan edebiyatında mersiye, günümüzde ise ağıt. Cevabımız sagu. Diğerlerine bakalım. Aşağıdakilerin hangisinin Türklere ait destanlar bir arada verilmiştir? Manas, Gılgamış, Oğuzkan, Şehname. Şehname İranların destanıydı değil mi arkadaşlar? Olmaz. Gılgamış Sümerlerin destanı. Oğuzkan evet Türklerin destanı. Manas Kırgızların destanı olmaz. Devam edelim. Oğuzkan evet Asya Hunların, Göç Uygur Türklerin, Bozkurt Göktürk Türklerin, Türeyiş ise Uygurların destanı. Evet hepsi Türklerin destanı. Bu yüzden cevabımız beş şıkkı. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı ürünlerinden biri değildir? Koşuk, evet. Sav, evet. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı ürünlerinden biri. Sagu, Destan da İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı ürünlerinden biri. D şıkkındaki Mesnevi, Mesnevi ise divan edebiyatı nazım biçimlerinden biri. Bu yüzden cevabımız D şıkkı. Devam edelim. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı ile ilgili bilgi veren afişlerin hangisine yanlış bilgi verilmiştir? Şiirlerde hece ölçüsü kullanılmıştır. Evet, doğru. Şiirler genellikle yarım uyakla söylenmiştir. Doğru. Kan, Baksı, Ozan ismi verilen şairler vardır. Doğru. Genellikle doğa, aşk, ayrılık konulu şiirleri, konular işlenmiştir. Doğru. Ağır ve sanatlı bir dil vardır. Hayır. Sade, anlayışlı bir dil kullanılmıştır. Cevabımız E şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nda bulunan dinsel törenlerden biridir? Dinsel törenlerimiz neydi arkadaşlar? Bunları cenaze töreni diyorduk. Yu, yu törenleri değil mi? Devam edelim. Divan edebiyatında karşılığı darb-ı mesel olan İslamiyet öncesi Türk edebiyatına ait sözlere ne ad verilir? Divan edebiyatında darb-ı mesel, günümüzde atasözü. Neydi arkadaşlar? Savdı değil mi? Devam edelim. Aşağıdaki eşleştirmelerin hangisine yanlışlık yapılmıştır? Sav, atasözü, evet doğru. Yu cenaze töreni doğru. Sır, av töreni doğru. Sagu aşk şiirleri. Sagu aşk şiirleri değil ağıttır. Ölenlerin arkasından yakılan ağıtlardır. Bu yüzden cevabımız D şıkkı. Diğerlerine de bakalım. Kam, destan anlatıcısı evet. Kam, Ozan, Baksı destan anlatıcılarıdır. Cevabımız D şıkkı.
Bahsedilen destan aşağıdakilerden hangisidir? Saka Türklerine ait olan bu destanda İskender'in Türk topraklarına yaptığı seferi Türk hükümdarlarının da halkı savaştan korumasını anlatır. Saka Türklerine ait destanlarımız hangileriydi? Şu ve Alper Tunga destanı değil mi? Şıklarımızda sadece şu destanı var. Bu yüzden cevabımız beş şıkkı. Devam edelim. Aşağıdaki destan eşleştirmelerinden hangisi yanlış yapılmıştır? Şu İskitlerin destanı, evet doğru. Oğuz Kağan Asya Hunların destanı doğru. Bozkurt Göktürklerin destanı doğru. Ergenekon Uygurların destanı mı? Hayır. Ergenekon destanı Boz, eh, Göktürklerin destanı. Yanlış. Manas destanı Kırgızların, evet doğru. Aşağıdakilerin hangisinde Uygur Türklerine ait destanlar bir arada verilmiştir? Göç, Türeyiş destanı, evet. İkisi de Uygurların destanı. Cevabımız A şıkkı. Aşağıdakilerin hangisinde İskit Türklerine ait destanlar bir arada verilmiştir? Göç, Göç Uygurların destanı, Bozkurt ise Göktürklerin destanıydı değil mi? A şıkkı olamaz. Şu ve Alper Tunga destanı, evet. İskit Türklerine ait destanlar. Bu yüzden cevabımız B şıkkı. Aşağıdakilerden hangileri Göktürk dönemine aittir? Göç, Türeyiş, Göç Uygurların, Türeyiş de Uygurların, cevabımız olamaz. Bozkurt ve Ergenekon, evet. İkisi de Göktürklerin destanı. Bu yüzden cevabımız B şıkkı. Yukarıda verilen destanlardan hangileri İslamiyet öncesi döneme aittir? Bakalım, Satuk Buğrahan destanı İslamiyet etkisinde yazılan destandır. Şıkkımız olamaz. Oğuz Kağan, evet. İslamiyet öncesi destanlarımızdan biri. Battal Gazi destanı yine İslamiyet etkisinde yazılan bir destan. Cevabımız olamaz. Alper Tunga destanı İslamiyet öncesi destanlarımızdan biri. Cevabımız iki ve dört. C şıkkı. Yukarıda sözü edilen eser aşağıdakilerden hangisidir? Hakaniye lehçesiyle yazılmıştır. Dörtlükler ve hece ölçüsü kullanılmıştır. Yazarı Ahmet Yesevi'dir. Neydi bu eserimiz arkadaşlar? Divanı Hikmet'ti değil mi? Son sorumuza geldik. Bakalım. Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesi Türk destanlarından biri değildir? Bozkurt, evet. Göktürklerin destanı, Göç, Uygurların, Türeyiş, Uygurların, Alper Tunga destanı, İskitlerin, D, D şıkkındaki Dede Korkut ise İslamiyet etkisinde yazılan bir roman, geçiş dönemi eseridir. Bu yüzden cevabımız D şıkkı. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.